Merhabalar. Bugün sizlere nasıl bilgisayardan matrix efekti yaparsınız onu göstereceğim. İlk başta sağ tık yapıyorsunuz. Buradan yeniye gelip buradan da yeni metin belgesi oluşturuyorsunuz. Metin belgesi adını ben matrix koyacağım. Tamam. Şimdi giriyorsunuz. Ve buradan add yapıp add echo off yazıyorsunuz. Sonra alt satır iniyorsunuz. Pause yazıyorsunuz. Sonra bir alt satıra daha inip color 0'a. Evet. Sonra bir alt satıra daha iniyorsunuz. Mod 1000 yazıyorsunuz. 1000 ayrı olacak, unutmayın. Sonra altına gidip iki nokta üst üste büyük A. Sonra aşağı iniyorsunuz. Echo yazıp yanına random yapıyorsunuz şu şekilde. Yüzde işareti koyuyorsunuz. Yanına random. Sonra yüzdeyi kapatıyorsunuz. Şunu isterseniz teker teker yazın, isterseniz kopyalayıp yapıştırın benim yapacağım gibi. Bunu strl C yapıyoruz. Yani kopyalıyoruz. Sonra yanına bir sürü kopyalayacağım. Şöyle istediğiniz kadar kopyalayabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Sonra alt satıra indim. Şimdi go to büyük A. Şu şekilde. Şu ikisi ayrı olacak. Aynen. Buradan dosyaya geliyorsunuz. Buradan farklı kaydet. Yapacağınız gereken en önemli şey şuraya matrix'in yanına bat yazmak. Bunu sakın unutmayın. En önemli yer. Buraya matrix.bat yazacaksınız. Sonra burayı da ans yapıyoruz. Metin belgesi zaten text'i. Bunu kaydediyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi buraya geldi. Buraya basıyorsunuz. Rastgele bir tuşa bastığınızda gördüğünüz gibi matrix efektimiz olmuş olacak. Bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenip like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.